E, düğünün organizasyonu yapılacağı yer çok önemli. Çünkü hepsi birbirini tamamladığı için tabii biraz da zevkler de önemli. E, kimi genç kızımız çok kabarık gelinlikten hoşlanıyor. Krem gelinlik istiyorlar. E, kimi genç kızımız da böyle tamamen balık gibi olmak istiyor. Dolayısıyla e, düğünün olacağı yer çok önemli. Kimi balo salonunda yaptığı için çok şaşalı ve tarlatanı yüksek gelinlikleri tercih ediyor. Diğer kızlarımız da daha balık gibi olmak istiyorlar tekne düğünlerinde. Kır düğünü konsepti çok başka bir şey oluyor. Önce yerimiz, mekanımız hazırlandıktan sonra işte biraz hayalleri, biraz konsept, biraz vücut tipi hepsi birbirini tamamlıyor. Bizde fiyatlar e, yirmi beş bin T L'den başlıyor. E, bu şekilde gidiyor. Kiralık gelinliklerimiz de on beş bin T L'den başlıyor. Üzerindeki dantel detaylarına göre fiyatlarımız yükselebiliyor tabii. Ya insanlarda şey çok önemlidir. E, bu özel günleri çünkü gelinlikle kim yanında olduğu, düğününe kimin geldiği, işte o gün kiminle yardımlaştıkları çok önemlidir. İhtiyacı varsa e, sosyal sorumluluk projelerinin içerisinde olduğum birçok firma var. Özellikle şehit ailelerine yaptık. Mustafa Çalışkan'la yapmıştık, İstanbul Emniyet Müdürü'yle. Sevgili Nevra Dömüren de sponsor olmuştu. Güzel bir projeydi. E, çok da ses getirdi. Ee, onun dışında halen de yaptığım şeyler var tabii ki de. En son yaptığımız defilede de depremzede ailelerine bağışta bulunmuştuk. Çok ciddi bir rakam verdik. Ee, şu anda yok ama olursa tabii neden olmasın.
Yakın.
Yani Avrupa'da yaşayan e, Avrupalılar daha sade modeller istiyorlar. Daha böyle saten ağırlıklı, işte olursa Fransız dantelleriyle geçişli gelinlikleri tercih ediyorlar. Ee, ama Arap gelinlerinin gelinliklerinin tercihlerinde daha gösterişli ve şaşalı gelinlikleri tercih ediyor. Bizim Türk kızlarımızda da şimdi e, prenses gelinlikler, işte after gelinlikler, e, ikişer tane, üçer tane artık gelinlik giyiyorlar. Eskiden de artık bir gelinlikle giriyorduk, bir gelinlikle devam ediliyordu. Şimdi artık baba evinden çıkarken bir e, şey tarlatansız bir gelinlik tercih ediliyor. Sonra düğünde tekrar bir kabarık gelinlik. Arkasından bir after gelinliğimiz oluyor. E şimdi kınalar da çok yoğunlaştı artık. Kına geceleri düğünün önüne geçti biliyorsunuz. Organizasyonlar çok şık oluyor. Güzel gidiyor yani.